Sevgili canlar, kedi köpek Rahim Rahman anlamında bir tefekkür edelim bakalım. Kedi harflerine dikkat edelim. Kendi, yani kenzi. Rahim çünkü Rahman'ın aşısını ifade ediyordu. Aslında önce köpek, göbek, ona değinmeliydik. Sirius'la olan küp çünkü. Ee, yani küp e, şeklinde küpçüklerin belki içerisinde yaşıyoruz. Bir küpçükte yaşıyoruz belki. İlmel aynel hakkel lakin sultan güç anlamında. Ee, Rahman anlamında köpek, göbek ya da bağlılık, işte Sirius'a asıl olan, yani aslan aslımıza işaret olması anlamında e, kurgunun, andaki kurgunun Rahmanı. Rahimi de kediyi kendi, yani kendini, kendini bulanın. Çünkü kediyi yedek. Harflere bakınız. Her daim el altındaki, elimizin altında pisi demişiz. Pisikoloji için, psikolojiye iyi gelmesi. Harfleri ve kelimelere çok dikkat edin sevgili canlar. Kedinin şimdi rahim rahimleri zikir anlamında düşünün. Dokuz canlıdır. Dokuz yine rahim sahaya işarettir. Yani e, çok yumuşak huylu oluşları, saldırgan olmayışları, e, bize gerçekten hani e, hain varlıklar değil de rahim varlıklar olduğunu anlatışları, her daim elimizin altında yedeğimiz, yani sevgililerimiz oluşları, ruhumuza o iyi gelen pisi oluşları. Bilmiyorum, çok çok anlamlı geliyor bana kediyi kendi. Yani Arapçadan düşünün Hira, Hir. Hira'ya çekilen Rahman sahadan Rahim'in açığa çıkışı. Mekke'de ekilenlerin Medine'de toplanışı gibi. Yani Medine kısmı aslında. Mekke kısmı köpekleri ifade ediyor. Zorluğu, belki meyvesizliği, <laughs> kün emrinin oluşmaması anlamında düşünün, çoraklığı. Ama Medine kısmı bütün meyvelerle kün emrinden açığa çıkmış yirmi dört Resul ve Nebi bilinciyle medeniyet, deyin, yani o alınan ilmin e, bizi inci tanesi kılması ve devinimle, dunla, dünyayla anlamlı olmamız ki dünya rahim olmuş zaten. İnşallah anlaşılmaz gelmemiştir. Kedi köpek, Rahman Rahim dalaşı, sevdası diyebiliriz. Yani dalaş demek istemem, e, sevgisi. Çünkü ikisi çok güçlü bir bağla bağlı, birbirine zıt gibi görünüyor. Dalaş ya da işte düşman gibi görünse de bu ikisinin birliğinden oluştu. Zat dediğimiz hakikatin güler yüzü.